Evet dostlar, üçüncü bölüme hoş geldiniz. Ee, pazar oyunu oynuyoruz. Dediğimiz gibi Pazar Simulator daha yapım aşamasında. Biz test ediyoruz, kullanıyoruz. Steam'den ulaşabilirsiniz. Aşağıda yorumlara da e, linki koyacağım. Oradan da bedava indirip şu anda oynayabilirsiniz, test edebilirsiniz. Üçüncü bölümünü oynuyoruz. Ee, tezgah almıştık bir tane. Yok, tezgah almadık. Bir tane limonu, şey, elmayı açtıydık galiba. Yanlış hatırlamıyorum. Aynen, elmayı açmıştık. Tezgahımız yoktu. Tezgah alacağız. Araçlarda tezgah lazım bize. Bir tane tezgah alalım. doksan lira. Peki sebze al elma alabilecek miyiz? yüz altı lira olacak. Yetmeyecek. Neyse, biraz para kazanırız. Limon satarız. Ee, gün içinde alırız onu. Ondan sonra elmaya da bir fiyat biçeriz. Bakalım. Eyvallah. Bunu da bu tarafa koyalım şöyle tam yanına. Müşteriyi rahatsız etmeyecek şekilde tezgahları yan yana koyalım. Limonlar hala oynuyor kendi aralarında. Bakar mısın? Ee, bunların şeyler de hepsi ayrı ayrı. Tamam. Peki limonumuz var mı daha? Limonumuz aslında biraz daha var. Biraz diyor, alalım ya. Biraz limon alalım. Bir iki sepet alalım. Çünkü ana ana kaynağımız limon. Ya burada bir tutukluk var. Takılıyor burada ne hikmetse bilmiyorum da kaldırımdan dolayı bir sıkıntı doğuyor. Şunu şöyle şuraya atalım abicim. Şuradan da açalım. Şunu da alalım. Dolduralım. Tezgahı dolduralım. Bunu da dolduralım. İkisine de limon yapalım şimdi. Elimizde başka şey yok. Eyvallah. Bunları da attık. Evet, güne başlamak için, daha doğrusu günü bitirmek için eksi elli üçte çünkü kasa aldık. Ee, bir de tezgah aldığımız için eksi elli üçe düştük. Devam edelim. Günümüzü açalım. Nasıl açılıyordu? Şöyle tezgaha dokunduğumuz zaman açılıyordu. Sesimizde biraz sıkıntı var. Aa, gelmiş bile müşteri. üç kilo aslanım benim, işte budur da. Şimdi elli iki üç şöyle yapalım. Hemen veriyorum. Abime üç kilo veriyorum. Buna yarım kilo da sana. Sen hiç gelmeseydin keşke. O üç kilo var mıdır burada? Yoktur. Birkaç tane daha atak şöyle. Hop. Bize kesinlikle bir tane daha işçi lazım. Acaba bunlar bekledikse de zaman dolunca gidiyorlar mı? Bir de ona bakmak lazım. Durum nedir diye. Al abicim. Ver parayı. Kaç lira istiyorsun? kırk bir lira. Tamam. yirmi beş, otuz, kırk bir lira. Tamam abicim. Sen yarım kilo istiyordun. Atak, yapacak bir şey yok. Ona da yarım kilo vereceğiz ya. bir, iki, üç, dört tanesi yarım kilo ediyordu galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Hop, beş taneymiş.
İki tane alacağız. So beş tanesi. Al abicim. Ver parayı. üç elli. bir, iki, üç. elli. Hadi güle güle. Sen ne istiyorsun? üç kilo. Süpersin. Tak. Hemen üç kilo veriyorum abime. Hop. Şu tezgahı bitirelim gibi gözüküyor. Şuradan verelim. Ya burayı bitirelim de şuradan elma alalım ya. Elma da koymamız lazım bizim. Elmada kar oranının biraz daha yüksek olacağını tahmin ediyorum. Malum. So, bu yeter bence. Kim istiyor bunu? üç kiloyu bu. Ver abicim parayı. Kaç lira istiyorsun? bir lira al. Senin olsun. bir kilo da sana verelim. <coughs> Evet. Gel vatandaş gel. Almayanı dövüyorlar. Almadan geçeni dövüyorlar. Limona bak limona. Yerinde duramıyor. Sulu sulu oynuyor mübarek. Oynuyor. otuz, kırk, kırk beş, kırk altı, kırk yedi. Yaradan ağaca indirdi, biz size getirdik. Bir buçuk kilo. Direkt yaradandan evinize teslim. Bir buçuk kilo. Hop. Bak. Az demiyoruz. Fazla fazla veriyoruz. Fazla fazla veriyoruz. elli kuruş. Lan insan üstü kalsın der be. Nedir? elli. Şuraya alalım. Hop. Çok oldu ya. Çok oldu. Bu kaç? O da elli. Bu da elli. Biraz boşaltalım ya. Yarım kilo ne ya? Dört tane anca yarım kilo gelir. Hop. Bir tane alıyoruz ve boşaltıyoruz. iki, dört, beş. Al abicim. Hemen bir torba daha al şey. bir, iki, üç, dört, beş. Al abicim. Hiç uğraşma tartmayla. Al sana da verek. Tamam. Ver abicim parayı. üç elli. bir, iki, üç. elli. Haydi güle güle. Sen ne istiyorsun? üç elli de sana verelim. Tamam abicim. bir, iki, üç. elli. Haydi güle güle. bir kilo istiyor. Tamam. Hop. bir kilo. Hop. Fazla oldu. Şunu koyalım. Hemen bakıyoruz ve içine bir tane daha atıyoruz. Bence yeterli. Evet. İçtik, içtik. Limonu sıktık, sıktık, içtik. iki kilo da sana verelim. Pat.
Hemen koyuyoruz. Tak tak. iki kilomuz. Tamamdır. Kim istiyor iki kiloyu? Ver abicim parayı. Ver abicim parayı. on dört lira. Al abicim on dört lira. Güle güle. iki buçuk kilo da sen istiyorsun. Bir gıcık geldi. Hemen biraz milli içeceğimize içecek ayranımızı içiyoruz. Bismillah, elhamdülillah. Zo iki buçuk kilo. Haydi. Haydi be kardeşim. Elma alacağız daha, elma. Millet bizden elma bekliyor. Sezonu açıldı. Hop al abicim, ver parayı. Ne istiyorsun? kırk iki lira. Bozuk getir be hemşerim. yirmi, otuz, kırk, bir, iki. Bir de elli kuruşu var. Al abicim hadi güle güle. Tezgaha şunu atak. Şunlar ortalıkta durmasın. Saat altı buçuk oldu. Zaten kapanacak galiba. Biz şunu da yapalım da. Oynuyor. Yerinde duramıyor. iki kilo. Tamam. Hemen atıyoruz bir iki kilo. Hop. Şunu alıyoruz. Şunu koyuyoruz. Tam iki kilo. Yok böyle bir şey. Elimiz alışıyor. İnsan demek ki gitgide doksan dört lira. Kardeşim bozuk mu? Yok. Ee, yetmiş beş, seksen, doksan, bir, iki, üç, dört. Buyur. Tamam mıdır? Evet. Sen ne istiyorsun? Ne kadar istiyorsun? Bir buçuk kilo. Bir buçuk kilo çıkacak mı burada? Deneyelim. Saat dokuzda mı kapanıyordu dükkan? Ha, bayağı varmış daha tezgahta ya. Hop tamamdır. Al ablacığım al bir buçuk kilo ver. Ver parayı, ver parayı. beş elli. Al şuradan beş elli. Hop. Ne oldu ya? Parayı almadan gitti. Aa, parayı almadan gitti. Neyse şöyle yapalım da çıkamıyoruz yoksa. İyi verdik. Uzaktan attık arkasından. Ne kadar kapanır kapanmaz parayı bile almadan gitti ya. Allah Allah. Biz hemen şey yapalım. Ee, buradan e, on altı lira iki kasa elma alalım. iki kasa da limon alalım. kırk lira yaptı. Elmayı çoğaltalım. Bir kasa daha alalım. Hemen gidelim. Satın al. Paramız kalmadı. dört doksan. Oo, arkada oyun oynuyor. Hop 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 yıkıldı hepsi. Şunu hemen bir dizelim. Tek tek değil. Hemşerim boşaldı. Hop. Haydi güle güle. Şurada limondu. Şunu da hemen bir boşaltalım.
Zaman kaybetmemek için hemen elmaları attık. Kasa kasa elmaları atıyoruz. Öf. Bazen almıyor gibi geliyor. Ben mi yanlış basıyorum anlamadım da neyse. Şunun bir tanesi burada dursun, lazım olabilir. Ha, elmamızın fiyatını düzelteceğiz. beş lira. Ulan beş lira, beş dolar elma satıyoruz. Uf, piyasa fiyatı üç yetmiş. Ee, beş lira yok. üç yetmiş piyasa fiyatı üç yetmiş lira. Bunu dört lira yapsak. Pardon. iki yirmi lira karımız olur. Bunu dört buçuk yapak ya. Yine kuruşlara geleceğiz ama dört buçuk, üç lira bu olduğuna göre dört buçuk da bu da gider yani. Yerinde durmuyor limonla. Elmada oynayanlar var mı? Yok. Elma oynar mı ya? So, hemen güne bakıyoruz. Eksi beşle kapattık. Çok güzel. Hemen tezgahı açtık. Haydi elmaya gel elmaya. Kırmızı kırmızı tatlı tatlı su gibi su. Arkadaş hemen limona geldi ya. Sabahtan beri limon satıyoruz, gelmiyorlar. Hop. üç kilo. Al ablacığım al. Ne diyorduk? Amasya elması. Elma nerenin meşhurdu elma? Amasya'nın mıydı? Hiç bilmiyorum. Al ablacığım ver parayı. Hadi güle güle. bir lira al sana bir lira. Güle güle. üç kilo elma. Vay ab, abla, bu da abla, bu abilerden. Hayırdır ya. Elmayla mı besleniyorsun? üç kilo elma. Helal olsun abime. Hop çok mu koyduk? Vay be, tam tutturduk mu? Yok, bir tane fazla gibi geldi. Bir tanesini bırakıp tekrar tartacağım da. <clears throat> Boşu boşuna fazla vermeyelim. Yazık. Paramıza yazık. Ver abicim. Kaç lira? altı elli istiyorsun. Al. beş, altı, elli. Haydi güle güle. <clears throat> Yarım kilo da sen istiyorsun. Arkadaş şu yarım kilodan gıcık olmaya başladım hakikaten yani var ya. Yalnız bu böyle iş yardım olmadığı zaman, yardım eden işçinin olmadığı zaman çekilecek bir oyun değil açık söyleyeyim. İnsanın belli bir saatten sonra hop torbaya koyacağız. Adamın eline direkt şeyi de dökecek. Cebine versek dökseydik bari ya. üç elli, bir, iki, üç, elli kuruş. Haydi güle güle. Sen ne istiyorsun? Bir buçuk kilo elma istiyorsun. Tamam abicim. Ver hemen koyayım abime.
Hop koyduk. Direkt bir kiloya atıyoruz. Yine de fazla. Hemen koyalım bakalım durum nedir. Bir tane daha fazla. Dijital tartı alabilseydik. Şimdi iyi. <clears throat> Ama bu tartma olayının otomatik olması lazım. Yani yoksa bu adamı çok yorar böyle. bir, iki, üç, yirmi beş. Açık söyle böyle oturup da bütün gün üç kilo al sat, al sat. Bir düşünsenize de tezgahta e, altı yedi tane yan yana tezgah var. Hangi birisine yetişeceğiz? Hop fazla oldu. Şey pardon, üç kilo dedik zaten ya. Bir tane eksik bile. Doldur ablacığım, abicim doldur. Arkada bir tane çırak olsa bir lira, hadi güle güle. Bir buçuk kilo elma istiyor. Hop yine takıldı. Bazen böyle bir tutukluk yapıyor. Bir yerlere takılıyorum. Yürüyemiyorum bakın şu anda. Zıplamam lazım ondan sonra anca. Hop. Hala fazla ya. Bir buçuk kilo aldık da. Şimdi iyidir. Al abicim. üç yirmi beş. Otomatikman kendisi beni çekiyor kasaya bastığım zaman. <clears throat> Para duruma bastığım zaman otomatikman o yaklaştırıyor. Yani ben normalde yaklaşmak istemiyorum da. üç kilo alıyoruz. Şimdiden elli liramız oldu. Oo, bu güzel, bunu sevdim. Bayağı e, gitgide şey, gelir durumumuz da artıyor. <clears throat> Şimdi tamamdır. Hop ver abicim ver. Bak otomatikman seni beni ileri çekiyor. iki buçuk kilo da sen istiyorsun. Tamam abicim. Al sana da doldurayım. Evet bitiyor bitiyor. Mallar bitiyor. Sezonun son malları bitiyor. Yeni koptu geldi ağacından. Yeni getirdik abicim ablacım. Buyurun gel gel. Hop. otuz sekiz lira yetmiş beş kuruş. yirmi beş otuz beş otuz altı otuz yedi otuz sekiz lira yetmiş beş kuruş. Hop. Tak. Haydi güle güle. Kaç kilo istiyorsun? iki kilo. Hemen iki kilo vereyim abime. Hemen. <clears throat> Hop şimdi bir tane çekiyoruz. Yetmedi be. iki kiloydu değil mi? Hop hala fazla. Şimdi iki kilo. Tamam az daha fazla verecektik adama ya. Onlar alırlar. Demezler ki fazla verdin diye. Az olsa almaz. on dört. <clears throat> on, on iki, on üç, on dört. Eyvah. Ha, pardon. Bir buçuk kilo istiyor. Mesela alalım.
Şöyle koyalım. Kaç kilo? Bu bir buçuk kilo. Bu değil mesela. Bak koyalım. Deniyoruz. Al bacım. Aa, aldı bir buçuk kiloyu. Allah Allah. üç yirmi beş. Demek ki tam tutturmuşuz. bir, iki, üç, yirmi beş. Videoda durdurup tekrar bakmak lazım ya. iki buçuk kilo. Tamam, bunu da deneyelim. Kesinlikle iki buçuk kilo değildir. Şu iki, şu iki buçuk değildir. Koyalım torbaya. Verelim. Al abicim. Almaz. Ağırlık doğru değil. Lütfen terazide tekrar tartın diyor. Biliyorum. Hop. Bir tane kaldı zaten. Başka da yok. Al siktir ol git diyeceğim şimdi de. Ağzımızdan kaçırmış bulunuyoruz. iki beş. Hiç huyum değildir. Küfür. İşim olmaz. So, boşluğa geldik. Sen kaç kilo istiyordun ya? Yarım kilo. Oo, ne yaptın Ayhan? Hop. Dur. Terazide eksik. Yarım kilo diyor. Ama mesela bu fazla. Fazladan fazladan verelim diyecek mi bakalım? Yok, fazla verdim diyor. Normalde yarım kilo istiyor. Bak veriyorum. Kabul ediyor. Yarım kilonun parasını ödüyor tabii. Kurnaz. Az oldu mu kabul etmiyor. Evet. Gün bitti. Yine aldı, almadan gitti. Görüyor musun paranın üstünü? Sonradan arkasından fırlattık attık. Evet arkadaşlar. Hemen geçiyoruz. Bir buna basıyoruz. Hakikaten <clears throat> doksan üç lira bizim limonumuz da, elmamız var. Elma yeter ama limonumuz hiç kalmadı. En az ee, balık reyonu da açmak istiyorum. Şu ilk önce şunu alalım. Bir kasada elma alalım. Fazla almayalım. Paramız gitmesin. Ee, satın al diyoruz. Şimdi şunları bir güzelce yerleştiriyoruz. Hop. Elma. Yarım elma, gönül alma desek şuraya gitsek. Aa, oradan buraya elimize mi attı ya kasayı? İçinde var mı başka? Yok. Aa. Ha, yürüdükçe yuvarlıyoruz. Tamam. Ben de zannettim ki kasayı uzaktan yönlendirebiliyorum. Bunu atıyorum. Çekim gidiyorum bu tarafa. Hop, kasa tekrar elime geldi. Güzel. Hazırlık yapıyoruz hemen. Tak anında. Bunu da koyabilecek miyiz? Koyabiliyoruz. Hemen gidelim şöyle hop. Bat. Süper. Ben kasanın bir tanesini her zaman yedek olarak bırakıyorum. Bazen yerlerini değiştirmek zorunda kalıyoruz. Tekrar yani burada kasaları alıp tekrar elimize alabiliyoruz. Yerleştirecek uyum yok. Tamam, geri alacağım.
Ya biz ha geri alabiliyoruz bak böyle. De niye her zaman almıyor? Ha, alabiliyoruz şimdi. Tekrar da geri atabiliyoruz şimdi. Aynen. O yüzden diğer oyunlardan biliyorum. Bazen geri doldurma ihtimalimiz olabiliyor. Evet, günü bitiriyoruz. elli dört lira kârdayız. altmış dört lira paramız var. O kadar alışveriş yaptığımız halde. Evet, bu bölümü de burada bitirelim. Çünkü yirmi dakikayı doldurmak üzereyiz. Diğer bölümde görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın. Bay bay.